Haftalık Siber Güvenlik Bülteni. Kaspersky CEO kimliğini taklit eden hedefli dolandırıcılık saldırısını ortaya çıkardı. Son haftalarda Kaspersky, bir kuruluşun finans ekibini sahte faturaları ödemeye ikna etmeyi amaçlayan bir dizi sofistike saldırı girişimini tespit etti. Kuruluşun CEO'su ile taşeron şirketler arasında geçiyormuş gibi görünen e-postalar, kuruluşun finans departmanına gönderilerek, sözde danışmanlık hizmetlerine ait acil faturaların ödenmesi için ikna edilmeye çalışıldı. Bu saldırı girişimleri, sahte yöneticilere ait kimliklerin kullanılarak kurumsal güvenin suistimal edildiği hedefli dolandırıcılık girişimlerinin rahatsız edici bir eğilimini gözler önüne seriyor. Analiz edilen saldırı girişimleri, iş e-posta güvenliği ihlali ve EC Business Email Compromise saldırılarının örnekleriydi. Bu tür saldırılar genellikle ele geçirilmiş bir şirketin yönetim temsilcisi adına yapılıyor. Önemli bir nokta ise, incelenen tüm vakalarda e-postaları gönderen kişilerin sahte olmasıydı. E-postaların gerçek gönderici adresleri, görünen gönderen adlarıyla hiçbir şekilde uyuşmuyordu. Bu tür hileler, kurbanları e-postaların gerçek olduğuna inandırmak için kullanılıyordu. Bazı olaylarda, şirket CEO'su ile sözde bir taşeron hukuk firması arasında geçen yazışmaları taklit eden e-postalar yer aldı ve bu e-postalar, finans departmanını ekli sahte faturayı ödemeye teşvik ediyordu. Kurban şirketin CEO'suyla yapılan sahte yazışmalar, ödeme talebinin meşru olduğuna dair kanıt olarak kullanıldı. Bu saldırıda, kurgusal ortak şirketin adı yalnızca gönderen adında belirtilmişti. Kullanılan gerçek e-posta adresi ise farklıydı ve her e-postada değişiyordu. Diğer bazı olaylarda ise, CEO ile taşeron şirketler arasında geçen yazışmaları taklit eden benzer e-postalar yer aldı ve yine sahte bir fatura için acil ödeme talebinde bulunuldu. Ancak bu sefer faturanın kendisi e-postaya eklenmemişti. Kaspersky Spam analisti Anna Lazaricheva olaya ilişkin olarak, bu saldırı, ayrıntılara gösterilen titizlik ve güvene dayalı ilişkilerin suistimaliyle dikkat çekiyor. İkna edici e-posta yazışmaları oluşturarak ve üst düzey yöneticileri taklit ederek, saldırganlar çalışanların gerçek gibi görünen talepleri sorgulama konusundaki çekingenliğinden faydalanıyor. Şirketler, bu gelişen tehditlere karşı koymak için çalışan eğitimine ve sağlam e-posta doğrulama sistemlerine öncelik vermelidir, yorumunda bulundu. Kaspersky uzmanları, sahte mesajların ve özellikle iş e-postalarını ele geçirme saldırılarının kurbanı olmamak için aşağıdakileri öneriyor. Gönderenin e-posta adresini kontrol edin ve yalnızca görünen gönderen adına güvenmeyin, çünkü gerçek e-posta adresleri, e-postayı gönderdiği görünen şirketler ve kişilerle hiçbir benzerlik taşımayabilir. Yalnızca gönderenin güvenilir olduğundan eminseniz e-postaları açın ve bağlantılara tıklayın, gönderenin adresinin gerçekten meşru olduğundan emin olun.
Gönderen meşru olsa bile, mesajın içeriği garip görünüyorsa, alternatif bir iletişim yöntemiyle gönderenle tekrar iletişime geçerek durumu doğrulamak faydalı olacaktır. Bir kimlik avı, phishing sayfasıyla karşı karşıya olduğunuzdan şüpheleniyorsanız, web sitesinin URL'sinin yazımını kontrol edin. URL, ilk bakışta fark edilmesi zor olan hatalar içerebilir, örneğin, I harfi yerine 1 ya da O harfi yerine 0 kullanılabilir. İnternette gezinirken Kaspersky Next veya Kaspersky Premium gibi kanıtlanmış bir siber güvenlik çözümü kullanın. iPhone'unuza ne kadar güvenebilirsiniz? Akıllı telefonlar hepimiz için birer vazgeçilmez cihaz durumunda ve neredeyse doğal bir uzantımız haline geldi. Ceplerde taşınan birer bilgisayar konumunda olan bu akıllı cihazlarda finansal araçlardan sosyalleşme platformlarına kadar onlarca uygulama kullanıldığı için güvenlik ön plana çıkıyor. En çok tercih edilen akıllı telefonlar içerisinde yer alan iPhone'da güvenlik özellikleriyle öne çıktığı için birçok kullanıcı, bu bir iPhone, dolayısıyla güvendeyim, diye düşünme eğilimine sahip. Siber güvenlik şirketi ESET iPhone marka cihazları güvenlik açısından inceleyerek kullanıcılara önerilerde bulundu. iPhone'unuz gerçekten ne kadar güvenli? iPhone'lar piyasadaki en güvenli cihazlar arasında yer alsa da tüm tehditlere karşı korunaklı değiller. Kullanıcılar, tetikte olmalı ve güvenliklerini artırmak için gerekli önlemleri almalılar. Apple'ın aygıt ve uygulama ekosistemi üzerindeki sıkı kontrolü, bilgisayar korsanlarının zayıf noktalar bulmasını zorlaştırsa da iPhone'lar tamamen güvenli değil ve kullanıcılar çeşitli güvenlik tehditleriyle karşı karşıya kalabilirler. Güvenlik özellikleri ve riskler. iPhone'lar, güçlü şifreleme ve konteynerizasyon gibi yerleşik güvenlik özellikleriyle donatılmıştır. Uygulamalar genellikle resmi Apple App Store'dan temin edilir ve sıkı testlerden geçer. Ancak bu önlemler tüm riskleri ortadan kaldırmaz. AB'nin Dijital Piyasalar Yasası, DMA gibi düzenlemeler, geliştiricilerin iOS uygulamalarını App Store dışı pazar yerlerinden sunmasına izin verebilir, bu da kötü amaçlı yazılımlara maruz kalma olasılığını artırabilir. Jailbreak ve kötü amaçlı uygulamalar. Jailbreak, üreticinin cihaz için kullanıma sunduğu yazılımlardan farklı yazılımlar yüklemek üzere kilitli bir elektronik cihazın açıklarından yararlanma işlemine deniliyor. Jailbreak yapılmış cihazlar, önemli güvenlik özelliklerini devre dışı bırakabilir ve kötü niyetli yazılımlara maruz kalabilir. Apple, uygulamaları inceleme konusunda iyi bir iş çıkarsa da App Store'da zaman zaman kötü amaçlı uygulamalar tespit edilmiştir.
Örneğin, sahte parola yöneticileri ve kripto cüzdan uygulamaları. Kimlik avı ve halka açık Wi-Fi riskleri. Kullanıcılar, e-posta, mesaj ve aramalar yoluyla kimlik avı saldırılarına maruz kalabilirler. Halka açık Wi-Fi ağlarına bağlanmak, hassas bilgilerin saldırganlar tarafından ele geçirilmesine neden olabilir. Bu nedenle, VPN kullanımı öneriliyor. Güvende kalma yolları. iOS kullanıcıları, cihazlarını ve uygulamalarını güncel tutarak, güçlü ve benzersiz parolalar kullanarak ve kimlik avı konusunda bilinçli olarak güvenliklerini artırabilirler. Ayrıca halka açık Wi-Fi'dan kaçınmak ve cihazlarını jailbreak yapmamak da önemlidir. iPhone tehditlerine karşı nasıl güvende kalabilirsiniz? iOS'unuzu ve tüm uygulamalarınızı güncel tutun. Bu, tehdit aktörlerinin hedeflerine ulaşmak için eski sürümlerdeki herhangi bir güvenlik açığından yararlanmaları için fırsat penceresini azaltacaktır. Tüm hesaplar için her zaman güçlü, benzersiz parolalar kullanın. Örneğin iOS için ESET'in parola yöneticisini kullanın ve sunuluyorsa çok faktörlü kimlik doğrulamayı açın. Bu, basit bir Face ID taraması gerektireceğinden iPhone'larda kolaydır. Bu sayede kötü niyetli kişiler parolalarınızı ele geçirse bile uygulamalarınıza yüzünüz olmadan erişemeyeceklerdir. Aygıtınıza erişmek için güçlü bir parolayla desteklenen Face ID veya Touch ID'yi etkinleştirin. Bu, kaybolma veya çalınma durumunda iPhone'unuzu güvende tutacaktır. Yukarıda listelenen nedenlerden dolayı cihazınızı jailbreak yapmayın. Büyük olasılıkla iPhone'unuzu daha az güvenli hale getirecektir. Kimlik avı konusunda bilinçli olun. Bu, istenmeyen aramaları, metinleri, e-postaları ve sosyal medya mesajlarını son derece dikkatli bir şekilde ele almak anlamına gelir. Bağlantılara tıklamayın veya ekleri açmayın. Bunu gerçekten yapmanız gerekiyorsa mesajın yasal olup olmadığını göndericiden ayrıca kontrol edin. Halka açık Wi-Fi'dan kaçının. Kullanmanız gerekiyorsa bunu bir VPN ile yapmaya çalışın. En azından, halka açık Wi-Fi'dayken herhangi bir değerli hesaba giriş yapmayın veya hassas bilgiler girmeyin. Kötü amaçlı veya riskli bir şey indirme riskini en aza indirmek için herhangi bir indirme işleminde App Store'a bağlı kalmaya çalışın. Kötü amaçlı yazılım bulaştığını gösteren yavaş performans, istenmeyen reklam açılır pencereleri, aşırı ısınma, sık cihaz ve uygulama çökmeleri, ana ekranda görünen yeni uygulamalar ve artan veri kullanımına dikkat edin. Trump'ın personel müdürünün telefonu hacklendi, çalışanlara olta atıldı. ABD Başkanı Donald Trump'ın en yakınlarındaki görevlilerden olan Beyaz Saray Personel Müdürü'nün kişisel telefonu hacklendi ve büro çalışanları hedef alındı. Son dönemde kullanıcıların kişisel cihazlarının bir şekilde ele geçirildiğini ve farklı senaryolarda kullanıldığına sıkça şahit oluyoruz. Genelde kullanıcının ihmali ile gerçekleşen bu saldırılar zaman zaman en güvenli kurumlara kadar uzanıyor.
Beyaz Saray'da siber saldırı. FBI tarafından verilen bilgilere göre Başkan Donald Trump'ın personel müdürü Susie Wiles'a ait olan iPhone modeli bir şekilde siber saldırganlar tarafından ele geçirildi. Rehbere erişen saldırganlar personelin ve ünlü kişilerin numaralarına ulaştı. Daha sonra Wiles'ın sesini ve yüzünü yapay zeka ile taklit ederek bu kişilere mesajlar göndermeye başladı. Saldırganlar karşı tarafı sohbet etmeye çağırırken, sohbeti Telegram üzerinden devam ettirmek için karşı tarafı ikna etmeye çalıştı. Oltalama saldırısına maruz kalan personelin bir şeylerin ters gittiğini anlaması ile FBI olaya dahil oldu. Konu ile ilgili net bilgiler verilmezken Wiles'ın telefonunun ve personelin cihazlarının güveninin sağlandığı açıklandı. Henüz Wiles'ın telefonunun nasıl hacklendiği bilinmiyor ancak geçen yılda İranlı siber saldırganlar mail hesabını ele geçirmişti. Binlerce Asus router cihazında kalıcı güvenlik açığı bulundu. Binlerce Asus router cihazında gizli ve kalıcı arka kapıların olduğu tespit edildi. Bu güvenlik açığı, cihaz üzerinde tam yönetim kontrolü sağlıyor. Üstelik açıklar kapatılamıyor. Güvenlik firması Greynoise tarafından açıklanan yeni bir rapora göre, dünya genelinde yaklaşık 9000 Asus router cihazında kalıcı ve gizli bir arka kapı ile ele geçirilmiş durumda. Söz konusu arka kapı, cihazların yönetici erişimini tamamen ele geçiren bir SSH anahtarı üzerinden çalışıyor ve kullanıcı farkında olmadan cihazın kontrolünü dış kaynaklara açıyor. Cihazlar arka kapı ile ele geçirildi. Saldırganlar, daha önce Asus tarafından yamalanmış bir dizi güvenlik açığını kullanarak cihazlara erişim sağlıyor. Bunlardan biri CVE 2023 ila 39780 olarak takip edilen komut enjeksiyon açığı. Ancak diğer kullanılan açıkların CVE sistemi üzerinden takip edilmediği, dolayısıyla kamuoyunda pek bilinmediği belirtiliyor. Bu durum, saldırının özellikle sessiz ve iz bırakmadan gerçekleştirilmesini sağlıyor. Erişimi sağladıktan sonra saldırganlar, router cihazına özel bir SSH anahtarı yerleştiriyor. Bu anahtar sayesinde, özel anahtara sahip kişiler cihazlara otomatik olarak yönetici haklarıyla erişebiliyor. Daha da endişe verici olan ise bu erişimin cihaz yeniden başlatıldığında veya firmware güncellendiğinde dahi geçerliliğini koruması. Greynoise'dan araştırmacılar, saldırganın erişimi hem yeniden başlatmalarda hem de ürün yazılımı güncellemelerinde hayatta kalarak etkilenen cihazlar üzerinde kalıcı kontrol sağlıyor, diyor. Araştırmacılar, arka kapı ile ele geçirilen cihazların henüz aktif bir saldırı için kullanılmadığını, ancak büyük çaplı bir saldırı için hazırlık evresi olabileceğini değerlendiriyor.
Tespit edilen IP adreslerinden yapılan erişimler, Malezya, Avrupa ve Asya kökenli olabilir. Bu da saldırının arkasında bir devlet destekli aktör olabileceği ihtimalini güçlendiriyor. Söz konusu olaya dair ilk izler Mart ortasında fark edildi. Greynews ise, durumu ilgili devlet kurumlarına bildirdikten sonra kamuoyuna açıklama yaptı. Konu hakkındaki veriler geçtiğimiz hafta Sekoia adlı başka bir güvenlik firması tarafından da paylaşılmıştı. Sekoia'nın analizlerine göre bu saldırı Vicioustrap adlı bilinmeyen bir tehdit grubu tarafından yürütülüyor olabilir. Kullanıcılar ne yapmalı? Asus router kullanıcılarının cihazlarını kontrol etmesi öneriliyor. Özellikle SSH ayarlarında şu anahtar yapılandırmasının yer alıp almadığına dikkat edilmeli. SSHRSAAB3 NZAK 1 YC2 IABVAKO 41 NBOVFFJ4 HLVMGV artı XMDIRNS. Eğer bu tür bir anahtar ve port 53282 üzerinden açık bir SSH bağlantısı varsa, cihaz yüksek ihtimalle enfekte olmuş demektir. Bu durumda kullanıcıların ilgili anahtarı ve port ayarını silerek arka kapıyı manuel olarak kaldırması gerekiyor. Ayrıca aşağıdaki IP adreslerinden gelen erişim kayıtları sistem loglarında yer alıyorsa, cihazın hedef alındığı anlaşılabilir. 101.99.91, 151 101. 99.94, 173 79. 141.163, 179 111. 90.146, 237. Uzmanlar, yalnızca Asus değil tüm marka router kullanıcılarının güvenlik güncellemelerini düzenli olarak kontrol etmesini ve varsayılan yönetici şifrelerini değiştirmesini öneriyor. Her pazartesi güncel siber güvenlik haberleri sizlerle, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Güvenlik bir öncelik değil, bir gerekliliktir.